Başladık. Herkese merhabalar. <clears throat> İsmim Serhan Candemir. Malatya Turgut Özal Üniversitesi Tarım Ekonomisi bölümünde öğretim üyesiyim. Avrasya Tarım Ekonomistleri Derneği'nin eğitim programları çerçevesinde size doktora çalışmamda kullanmış olduğum politika analiz matrisi ile ilgili onun matrisin nasıl kullanıldığını, ne olduğuyla ilgili size kısa bir eğitim vermeye, anlatmaya çalışacağım. Bu konuyla ilgili daha ben 2018 yılında doktoramı bitirdikten sonra da yapılan, öncesinde de yapılan birçok çalışma var. Bununla ilgili bu konuda uzman Türkiye'de ciddi hocalarımız söz konusu. Fakat dernek başkanımız sağ olsun böyle bir eğitim verir misin dediğinde doktoramın bir kısmını oluşturan politika analiz matrisinin daha uygun olacağı kanaatiyle böyle bir sunu hazırlama gerektim. Politika analiz matrisi isminden de anlaşılacağı üzere, bu arada devam etmeden önce Kemal, dönüyor mu sunu?
Evet hocam, dönüyor. Şu anda ilerliyor.
Tamam. Tamam. İsminden de anlaşılacağı üzere politika analiz matrisi tarımda uygulanan kamu müdahalelerinin bir şekilde etkisini ölçmeyi, ölçmeyi amaçlayan bir yaklaşım politika analiz matrisi. Tarımda tarım politikalarının etkisini ölçmek biraz aslında karmaşık bir konu. Bu karmaşıklığın sebebi de tarımın yapısal durumundan kaynaklı. Homojen bir yapı sergilememesi, bununla beraber çok fazla sektörü etkilemesinden dolayı tarım politikalarının analizleri biraz karmaşık bir konu. Bu karmaşıklığı da çözmek için de bu politika analizleriyle ilgili bir takım yaklaşımlar ortaya konmuş. Bu yaklaşımlardan bir tanesi de politika analiz matrisidir. Bu sunumda politika analiz matrisinin ne olduğunu, uygulama alanlarının neler olduğunu, hangi amaçlar için kullanıldığını, özel ve sosyal fiyatlarla karlılıkların nasıl hesaplanabildiğini ve buradan yola çıkarak da verimlilik katsayılarının nasıl hesaplandığıyla ilgili bir sunum yapmayı istiyorum. Ve sunumu da mümkün olan en kısa süre içerisinde bitirip hani 2-3 saatlik bir sunum yapıp veya 1 saatlik bir sunum yapıp bu sunumun kullanılabilir olmaktan uzak olmasını da işin açığı istemiyorum. Kısa olsun, öz olsun. Tabii ki kısa ve öz olduğu zaman bazı detaylardan uzak bir sunum olabilir. Fakat iletişim bilgilerim sunum başında ve sonunda yer alıyor. Her zaman kim bana ulaşırsa elinden gelen yardımı yapmaya hazırım.
Öncelikle politika analiz matrisinin ne olduğuyla başlayalım. Politika analiz matrisi devlet tarafından uygulanan tarımsal politikaların üretici gelirleri üzerindeki etkisini ölçmeyi amaçlayan bir yaklaşım, bir matris. Bu matris Monke ve Persson tarafından 1989'da ortaya çıkarılmış bir yöntem. Aynı zamanda bu yöntemi 91 yılında FAO gelişmekte olan ülkelerde mikro ölçekli desteklerin etkilerinin ölçülmesinde de önerdiği bir yöntem olarak karşımıza çıkmakta. Bu yöntemle alternatif fiyatlandırma politikalarının karşılaştırılmasında senaryo oluşturmak için biz bu yöntemi kullanabiliyoruz. Özellikle üretim ekonomilerindeki politika etkilerini ölçmek amacıyla da bu yöntem kullanılabiliyor. Üretim faaliyetinin ekonomisini özel ve sosyal karlara ayırarak incelemekte bu yöntem. Ve özel ve sosyal karlılıklar arasındaki oluşacak farklılık ise kamu politikalarının etkisinin olduğunu ortaya koymaktadır. Ki bunun uygulama alanları neler? Politika analiz matrisinin üç farklı uygulama alanı söz konusu. Tarımsal üretim sistemlerinin mevcut teknoloji ve fiyatlar altında rekabetçi olup olmadığını ölçer. Bunu biz az sonra göstereceğim politika analiz matrisi yapısında özel fiyatlarla hesaplamış olduğumuz özel karlar bize bu yorumu yapmamıza olanak sağlayacak. Sonrasında kamu yatırımlarının tarımsal sistemlerin etkinliği üzerinde etkisinin olmadığını verimlilik ve sosyal karlılıkla ölçülebilir. Ve üçüncü olan da tarımsal araştırma ve teknolojik yatırımların tarımsal sistemler üzerinde etkinliğinin olup olmadığını analiz etmemize yardımcı olur. Peki bu hangi amaçla yapılır? Bir tarım politikası sistemi için politika analiz matrisi oluşturulması, gerçek piyasa fiyatlarından özel karların hesaplanması ile sistemin rekabet edilebilirliğinin ölçülmesini sağlar. Üretilen ürünler ve kullanılan girdilerin dünya fiyatları ile tarımsal sistemin sosyal karlılığını tahmin sağlar. Bir politikanın uygulanmasından önce ve sonra gelir ve maliyetlerini karşılaştırarak politika etkilerini ölçmemize sağlar. Yani net transferler etkilerini ortaya koyar. Politika analiz matrisinin yapısına baktığımız zaman 4'e 3 bir matris yapısından oluşmakta. Sütunlarda ürün, girdi maliyetleri ve karlar yer almakta. Satırlarda ise özel fiyatlarla hesaplanan değerler, sosyal fiyatlar ve politika etkileri yer almakta. Burada biz normalde herhangi bir ürüne ekonomik analiz yaptığımız zaman masraf unsurlarını değişen masraflar ve sabit masraflar olarak ikiye ayırırken biz burada masraf unsurlarını ticareti yapılabilen girdiler ve ulusal kaynaklar olarak ikiye ayırırız ve ona göre bir Matrisimize devam ederiz. Özel fiyatlar kısmı, özel fiyatlar bizim anket verileriyle elde etmiş olduğumuz fiyatlardan oluşan, verilerden oluşan kısmı. Sosyal fiyatlar ise bizim dünya fiyatlarıyla anketle elde etmiş olduğumuz teknik katsayıların, yani verimin, girdi kullanım miktarlarının dünya fiyatlarıyla çarpılması sonucu elde edilen sosyal fiyatlar satırını oluşturmakta. Politika etkisi ise özel fiyatlar ile sosyal fiyatlar arasındaki farkı ortaya koyar ve biz bu analizi yaptıktan sonra ilk etapta politika etkisi satırı ve karlar sütununa bakarak bazı bir takım çıkarımlarda bulunabiliriz. Şimdi bu satırlara tek tek bakacak olursak özel fiyatlarda ürün, yani gayri safi üretim değeri dediğimiz üreticiden elde ettikleri dekara ürünün piyasa fiyatları ile değerini ortaya koymakta. B hücresine baktığımızda üreticilerin üretimde kullandıkları ticareti yapılabilir girdilerin piyasa fiyatlarıyla değerini, C hücresi <clears throat> ulusal kaynaklar, yani sermaye, arazi, iş gücü gibi kavramların yer aldığı, giderlerin yer aldığı kısım. Burada üretimde kullanılan ulusal kaynakların piyasa fiyatı ile değerini yer. D ise yurt içi fiyatlarla hesaplanan net karı ifade eder. Net kar aynı zamanda bize üretim faaliyetinin sürdürülebilir olup olmadığını da ortaya koyar. Görece olarak yüksek olması gerekir. Şayet düşük olduğu zaman üreticilerin bu üretim faaliyetinden vazgeçme riski doğar ve bunun düşük veya negatif bakılarak burada bir destekleme modeli geliştirilebilir.
Celil Hoca göndermiş.
Politika analiz matrisinin en karmaşık olarak gördüğüm kısmı sosyal fiyatlar. Sosyal fiyatların hesaplanmasında bazı yaklaşımlar ortaya koyarak hesaplamak. Normalde ürün fiyatını eğer ki OECD referans fiyatları içerisinde yer alan ürünlerden biri ise şayet ürün fiyatını biz OECD'nin referans fiyatlarından alabiliyoruz. Eğer ki orada yer almayan bir işte bunun dünya fiyatlarını bizim bu üründe ihracatçı veya ithalatçı olma durumumuza bağlı olarak kendimizin hesaplaması gereken bir durum. Nitekim burada E hücresi sosyal fiyatlarla geliri, F hücresi sosyal fiyatlarla ticareti yapılabilen girdilerin maliyetini, G hücresi ulusal kaynakların maliyetini, H hücresi ise sosyal karı ifade eder. H hücresinin her daim pozitif olması, devletlerin de bir ürün desteklenirken H hücresinin pozitif olmasını, çünkü o ürün sosyal olarak karlı olduğunu ifade eder. En son kısımda Politika etkisi kısmı. I hücresi ürünün yurt içi fiyatlarıyla sınır fiyatları arasındaki farkı ifade eder. Eğer orada bir fark varsa burada piyasa bozucu mutlaka bir etki veya müdahale olduğunu ortaya koyar. J hücresine baktığımız zaman ticareti yapılabilen girdilerin yurt içi fiyatlar ile sınır fiyatları arasındaki farkı ortaya koyar. Ulusal kaynaklarda ise cari fiyatlar ile gölge fiyatlar arasındaki farkı ifade eder. En son hücre net transferlerin ortaya konduğu kamu müdahalelerin net etkisini gösterir bir bölüm. Şimdi özel fiyatlar bölümünde <clears throat> az önce bahsettiğim gibi anketten elde etmiş olduğumuz verilerle biz özel fiyatlardaki A, B, C, D hücrelerini doldurabiliyoruz. Orada herhangi bir sorun olduğunu zannetmiyorum. Çünkü zannediyorum ki Haziran'da bulunan tüm araştırmacı ve hoca arkadaşlarım bu konuda yeterli bir uzmanlığa sahip olduğu için anlatmaya gerek duymuyorum. Sosyal fiyatlara gelecek olursak, sosyal fiyatlarda ticareti yapılabilen girdileri biz ikiye ayırıyoruz. Burada ithalatı yapılan girdiler ve ihracatı yapılabilen girdiler. Yani burada yer alan gübre, tarımsal ilaç, tohum, yem ham maddesi, çalışmış olduğunuz üründeki ticareti yapılabilen girdiler ne olduğunu bilmiyorum. Bu benim gübre, tarımsal ilaç ve tohum benim doktora tezimde yer alan, hani yem ham maddesi belki hayvancılıkta kullanılabilecek, ticareti yapılabilen girdiler olarak değerlendiriliyor. Burada bu ürünlerde ülkenin net ithalatçı mı, net ihracatçı olup olmadığı durumuna göre sosyal fiyatı, sosyal birim fiyatı farklılık gösterebilir. Eğer ki gübre gibi, ilaç gibi ithalatı yapılan bir girdi ise bunu cif fiyatlarına yurt içi toptancı marketi nakliye masrafı ve çiftçiye nakliye masrafını ekleyerek birim fiyatına dönüştürüp gübre fiyatını hesaplamamız gerekiyor. Fakat tohum gibi ben Mısır'da çalışmıştım tezimde. Mısır'da biz ihracatçı bir ülkeyiz. Mısır tohumunda. O bakımdan biz bunu hesaplarken ihracatı yapılabilen girdiler üzerinde, yani ihracat fiyatı, top fiyatı üzerinden sınıra nakliye masrafını düşüp çiftçiye nakliye masrafını ekleyerek de biz tohumdaki birim maliyeti, birim masrafları hesaplayıp sonrasında ankette elde etmiş olduğumuz dekarat kullanılan tohum miktarıyla çarpımıyla da biz bunun sosyal fiyatını hesaplamış oluyoruz.
Burada ben 4 tane üründen bahsettim. Fakat sizin çalışmayı düşündüğünüz konulardaki ticareti yapılabilen girdiler neyse bunların ihracatçı ve ithalatçı olma durumuna göre hesaplamalarını, sosyal fiyatlarını hesaplamanız gerekmekte. Sonrası ikinci bir aslında karmaşık olan konu ulusal kaynakların hesaplanması. Ulusal kaynaklarda arazi, iş gücü, sermaye, makine giderleri ve su gibi konular söz konusu. Arazinin sosyal fiyatında yani o arazi satılamaz, herhangi bir yere götürülemez. Bu bakımdan biz alternatif maliyet olarak bunu değerlendirmiştik. Ve literatür de bu arada bunu desteklemekte. Alternatif maliyet veya kira değeri kullanılmakta. Ben çalışmamda kira değeri kullanmıştım. Yani burada özel fiyatlarla hesaplanan arazi kirası ile sosyal fiyatın eşit olarak biz burada kabul etmiştik. İş gücünün sosyal fiyatına geldiğimiz zaman bu <clears throat> biraz daha karmaşık bir konu. Bununla ilgili iş gücünün sosyal fiyatıyla ilgili net bir metodoloji aslında yoktu. 2017 yılında Abay ve arkadaşlarının bir TÜBİTAK 1001 projesi vardı. Tabii ben bunu doktorayı bitirdikten sonra ben bu çalışmaya ulaştım. Orada iş gücünün sosyal fiyatının hesaplanmasıyla ilgili net bir yöntem ortaya konulmuş ve bu yöntem de literatürce kabul edilmiştir. Abay ve arkadaşlarının 2017 TÜBİTAK 1001 proje sonuç raporunu eğer incelerseniz orada dönüşüm katsayısına ilişkin güzel bir metodoloji yer almakta. Sermayeye baktığımız zamansa reel faiz oranının yarısı konumunda. Makine giderlerine, sosyal sermaye makine giderlerine baktığımız zaman makine giderlerini kira değeri üzerinden ele aldık ve burada hesaplanan makine giderlerine tarımsal desteklemeleri, daha doğrusu akaryakıt desteklerini, mazot desteklerini çıkartarak bunu özel fiyatlara ve anket yoluyla elde etmiş olduğumuz veriler ise bizim makine giderlerimizin sosyal fiyatını oluşturdu. Suda ise özel ve sosyal fiyatları eşit olarak kabul ediyor. Şimdi biz bu şekilde az önce bahsettiğim gibi yani özel fiyatlarla A, B, C, D'yi, sosyal fiyatlarla E, F, G, H'yi hesapladık. Matrisimizi oluşturduğumuz zaman politika etkisi bunların birbirinden farkını ortaya koyuyor. Şimdi I'ya baktığımız zaman çıktı veya gelir transferlerine baktığımız zaman bunun negatif olduğunda üretici eline geçen fiyatların dünya fiyatlarının altında olduğu, pozitif olması durumunda ise üretici eline geçen fiyatların dünya fiyatlarının üzerinde olduğu.
koymakta. Girdi transferlerine baktığımızda J hücresinde negatif olması durumunda üretici girdi fiyatlarının dünya fiyatlarının altında olduğunu, yani korunduğunu, pozitif olması ise dünya fiyatlarının üstünde olduğunu göstermekte. Pozitif olması durumu kullanılan girdilerde negatif destekleme olduğunu, yani vergilendirme olduğunu ortaya koymakta. Faktör transferlerini veren K hücresine baktığımızda yine buranın pozitif olması ulusal kaynaklar için üreticilerin yüksek bedel ödediklerini, göstermekte. Ve en sonda L hücremiz net transferleri ortaya koyuyor. O da net pozitif olması üretim sisteminin desteklendiğini ve üreticilerin serbest ticarete göre daha fazla kazandıklarını, negatif olması durumunda ise üreticilerin vergilendirildiğini ortaya koyuyor. Bizim yorum yapmamızı sağlayacak bir diğer konu ise karlar bölümüydü. Karlar sütunu. Burada özel fiyatlarla hesaplanan karlılığın sosyal fiyatlarla hesaplanan karlılıktan büyük olması durumunda üreticilerin ihracat sübvansiyonları ve ithalat gibi tarifelerle korunduğunu, küçük olması durumunda ise üreticilerin yeterince sağlanan avantajlardan faydalanamadığı ve dünya fiyatlarının altında bir karlılık olduğu çıkıyor. Ve eğer ki eşit olduğu durumda, yani L'nin sıfır olduğu durumda ise piyasa borcu herhangi bir etkinin olmadığı anlamı taşır. Şimdi buraya kadarki kısımda politika analiz matrisi yapısını bir özetleyecek olursak, I hücresideki herhangi bir farklılığın üretim ve fiyat desteği, ithalat kota ve tarifelerin etkisiyle ortaya çıktığını ortaya koyar ve I özel fiyatlarla hesaplanan gayri safi üretim değeriyle sosyal fiyatlarla hesaplanan gayri safi üretim değeri arasındaki farkla çıkar. Ticareti yapılabilen girdilerde baktığımız zaman bunun pozitif olması fiyatların dünya fiyatlarının üstünde olmadığını, negatif olması ise girdilere yapılan devlet desteklerini ortaya koyar. Nitekim burada K sermaye, aile iş gücü ve arazinin özel ve sosyal maliyeti arasındaki fark ifade eder. D'ye baktığımız zaman özel fiyatlarla hesaplanan karlılığa, politikalar kapsamında üreticilere sağlanacak girdi ve ürün destekleri, yani üretim faaliyetini D'ye bakarak görece olarak karşılaştırmalı herhangi bir üründen avantajlı olup olmadığını ortaya koyar. Eğer ki biz bunu arttırmak istiyorsak bunun işte destekler nasıl verileceği konusunda bize veri sağlar. H kısmı, sosyal karlılık kısmı eksi olmasında kaynakların etkili olmadığı, rekabetçi olmadığı ve desteksiz üretim olmayacağı anlamı taşır. Ben bunu yapılan literatürdeki çalışmaları incelediğimde şeker pancarında görmüştüm.
şeker pancarında H negatif olarak çıkmıştı ve desteksiz üretim yapılamayacağı Türkiye'de şeker pancarının ortaya çıkmıştı. Ve en son net transfer etkisine baktığımız zaman ise pozitif olması durumunda üretimin desteklendiğini, negatif olması durumunda ise vergilendiğini, yani negatif olduğunu ortaya koymakta. Şimdi TR63 bölgesindeki tane mısır üretimi ben doktora tezimdeki çalışmada ortaya çıkan az önce bahsettiğim yapı bu şekilde ortaya çıkıyor. Ve nitekim burada az önce bahsettiğim gibi transfer sütunu, satırı ve karlar bize TR63 bölgesindeki tane mısır üretiminin karlılığına veya rekabet gücüne ilişkin bize bir takım yorumlamalar yapmamıza imkan tanıyor. Örnek olarak I'ya baktığımız zaman I'nın negatif olması, yani özel fiyatların sosyal fiyatların altında olması, Türkiye'deki veya TR63 bölgesindeki üreticilerin dünya fiyatlarının altında bir gelire sahip olduğunu ortaya çıkıyor. Yaklaşık olarak biraz sonra bir katsayılar göreceğiz. Yaklaşık olarak %20 oranında dünya üreticilerinden daha az gelire sahip olduğu ortaya çıkıyor. Sonrasında ticareti yapılabilen girdilere baktığımız zaman J'nin pozitif olduğunu görüyoruz. Yani üreticilerimizin girdileri ödemiş olduğu ücretlerin, maliyetlerin sosyal fiyatlara göre daha yüksek görüyoruz. O da girdiler tarafında üreticilerimizin bir şekilde vergilendirildiği anlamı taşıyor. Sonrasında ulusal kaynaklara baktığımız zaman burada yok. Karlılıklara baktığımız zaman özel kâra baktığımızda özel kâr pozitif oldu. Yani faaliyeti sürdürülebilir oldu. Sosyal karlılığa baktığımız zaman ise onun da pozitif olması bunun rekabetçi olduğu anlamı taşımakta. <clears throat> Ve çalışmamızın sonunda ise biz verimlilik katsayılarını incelemiştik. Ben kendi tezimde nominal koruma katsayısı, efektif koruma katsayısı, yurt dışı kaynak maliyet katsayısı ve özel maliyet katsayılarını incelemiştim. Fakat daha sonra yapılan çalışmalarda bu verimlilik katsayılarının biraz daha arttığını gördük. Fakat kendi çalıştığım konu ve kendi çalışmamı örneklerle açıklayacağım için yalnızca bu dört verimlilik katsayısını kullanmayı tercih ettim. Nominal koruma katsayısı özel fiyatlarla elde edilen gelirin sosyal fiyatlarla elde edilen gelire bölümüyle elde edilen bir değer. Bunun 0,85 ile 1,15 arasında değerler alınması piyasadaki müdahalelerin herhangi bir piyasa çarpıklığına yol açmadığını gösteriyor. 1,15'in üzerinde olması üreticilerin fiyatlarla korunduğunu, 0,85'in altında olması ise üreticilerin fiyatlar yolu ile vergilendirildiğini göstermekte.
Burada bizim çalışmamızda 0,80 olarak hesaplandı. Burada yaklaşık olarak Türkiye'deki TR63 bölgesindeki üreticilerimiz dünya fiyatlarını oluşturan uluslararası diğer ülkeler üreticilerden yaklaşık olarak %20 civarında daha az gelir elde etmekte. Bir diğer verimlilik katsayımız efektif korunma katsayısıydı. Bunun da birden büyük olması durumunda kamu transferlerinin üretimi teşvik edici bir rol oynadığını, birden küçük olduğu durumlarda ise hükümet politikalarının üreticiler üzerinde negatif koruma yaptığını göstermekte. Negatif korumaktan kast vergilendirme. Bizim hesaplamamızda tane mısırda 0,72 çıkmıştı. Bu da ortaya %28'lik bir vergilendirme olduğunu <clears throat> ortaya koymakta. Çok pardon. Sonrasında yurt içi kaynak maliyet katsayısı DRC'yi hesaplamıştık. Bu DRC'nin birden büyük olduğu durumlarda çıkması durumunda bu üretim faaliyetinin sosyal anlamda karsız olduğunu, birden küçük olduğu durumda ise ülkenin incelenen üretim faaliyetinde karşılaştırmalı üstünlüğe sahip olduğunu da nitekim mısır üretiminde 0,60 olarak hesaplanan DRC, Türkiye'nin veya TR63 bölgesinin tane mısır üretiminde karşılaştırmalı üstünlüğe sahip olduğunu göstermekte. Az önce ne demiştik? Uluslararası fiyatlardan %20 daha az gelir elde etmesine rağmen biz halen mısır üretiminde muhtemeldir. Bunun da temel kaynağını verimlilik olarak görüyorum. Karşılaştırmalı üstünlüğe sahip olduğumuz ortada. Bir diğer konu ise özel maliyet katsayısı. Bunun birden küçük olduğu durumlarda pozitif kar oluşturduğunu ve ne kadar küçükse üretim sisteminde o kadar rekabetçi olduğu anlamı taşıyan bir katsayı. Özel maliyet katsayısında biz 0,84 olarak bulduk ve bu da bizim Türkiye'deki tane mısır üretimi uluslararası anlamda rekabetçi bir yapıya sahip olduğunu ortaya koyar. Politika analiz matrisinin temel anlamda yapısı bundan ibaret. Umut ediyorum ki bu politika analiz matrisi, yani Türkiye'de çok fazla çalışanlar var fakat yeterli düzeyde çalışma olmadığı kanaatindeyim. Ümit ediyorum ki genç arkadaşlar, araştırmaya yeni başlayan arkadaşlar bu yöntemi kullanarak akademiye, bilime ve tarıma faydalı çalışmalar yaparlar. Ben dinlediğiniz için teşekkürler. Biraz short bir eğitim programı olduğu gibi. Sorularınız veya katkılarınız varsa da dinliyorum. Buyurun.
Kemal, orada mısın?
Buradayım hocam.
Herhangi bir soru varsa ben soruları yanıtlayabilirim.
Hocam şu anda tüm hocalarımız da burada ama soru sormak isteyen hocalarımız varsa mikrofonlarını açarak sorularını yönlendirebilirler. Ama canlı yayınımızdan herhangi bir soru gelmedi şu anda.
Tamam.
Ben teşekkür ediyorum Serhan Hocama, Kemal müsaadenle.
Hocam buyurun.
Kemal Bey, sesimi alabiliyor musunuz?
Evet, alıyorum.
Ha, Nurşen ben, merhabalar, nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Serhan Hocam, ağzınıza sağlık öncelikle. Ben de çok yeni bir şekilde politika analiz matrisine yönelik bir çalışma yapıyorum da. Size çok kısa bir şey sormak istiyorum.
Lütfen.
Hocam şimdi verimlilik katsayılarından bahsettiniz. Önümüzdeki çalışmalarda daha fazla katsayı kullanımının daha olumlu olacağından bahsettiniz. Acaba ya ben de sadece bu 4 katsayı kullanmayı düşünüyorum. Acaba farklı bir katsayı kullanmamı tavsiye eder misiniz?
Şöyle, yani çalışmanızın amacına eğer ki bu 4 tane katsayı yeterli geliyorsa başka bir şey kullanmaya gerek yok.
Hı hı.
Ama diğer katsayılarda öğrenmek isterseniz ve çalışmanıza zenginlik katmasını isterseniz ben size onunla ilgili literatür sağlayabilirim.
Hı. Anladım hocam. Şimdi şöyle açıkçası zaten ben Şırnak ilinde çalışıyorum bunun üzerine. 4 ürün üzerine çalışıyorum. Mısır, buğday, yer fıstığı ve mercimek üzerine.
Evet.
Anketlerimi de yaptım, bitirdim. Şu anda anketlerin döküm aşamasındayım. Daha dünya fiyatları, yani sosyal fiyatları hani hiç araştırma fırsatım daha olmadı açıkçası. Ancak hani şu an için 4 katsayının yeterli olacağını düşünüyorum. Çok fazla da hani kapsamı genişletirsem konuya hakim olamam diye düşünüyorum.
Bence şöyle bir şey, yani bunlar verimli katsayılarını çalışmanızın amacına uygunsa 4'ü yeterliyse bir şey değil mi?
Hı hı.
Ama bunları arttırmanız size herhangi bir iş yükü getirmemekle beraber çalışmanızın zenginlik kazandırır.
Yeterli diye düşünüyorum. Hı hı. Hı hı.
Nacizane önerim arttırmanızdan yana ama o dediğim gibi amacınızla ilişkili.
Hı hı. Anladım hocam. Sosyal karlılıklarla ilgili benim anlamadığım noktalar vardı. Bu arada çok teşekkür ederim. Çok faydalı oldu benim için.
Sosyal karlılık veyahut da tezinizin analiz kısmında iletişim bilgilerim yer alıyor. Bana her zaman ulaşabilirsiniz. Ben elimden gelen her türlü desteği sağlarım.
Tamam hocam, çok teşekkür ederim. Sanırım zaten daha önce görüşmüştük ama hatırlamıyor olabilirsiniz. Zeki Hoca iletişim bilgilerinizi vermişti bana.
Hatırlıyorum, yok hatırlıyorum.
Birkaç kez görüştük. Analiz kısmında tekrar rahatsız edeceğim sizi.
Evet. Hiç sorun değil. Elbette.
Çok teşekkür ederim hocam. Sağ olun.
Sağ olun.
Var mı değerli hocalarım başka katkı ve sunacak hocam?
Şeyden bir soru var. Baki Hocam göndermiş. Sosyal fiyatların elde edilmesinde OECD'de yer almayan ürün olması durumunda öneriniz nedir? Önerimiz şu, kendimiz hesaplıyoruz sosyal fiyatları o zaman. Şayet elde çalışmış olduğumuz ürün Türkiye açısından baktığımızda ihracatçı mıyız o üründe, ithalatçı mıyız o üründe? Önce ona bakıp sonrasında az önce ticaret yapılabilen girdilerdeki hesaplama yöntemlerinden uygun olan yöntemi kullanarak onu kendimiz hesaplamamız gerekmektedir.
Teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ederim hocam. <clears throat> O zaman soru yoksa hocalarımızın da vaktini istersen fazla almayalım.
Hocam. Evet. Tabii hocam.
Katıldığınız için teşekkür ediyorum. Hani bu benim için bir ilkti. Yani online olarak eğitim verdik, ders anlattık. Lakin bu şekilde bir hazırına ilk defa bir bunu anlatıyorum. Biraz heyecanlandım da diyebilirim. Bir sürçülisan ettiysem affola. Teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Emeğinize sağlık hocam. Teşekkür ederiz.
Evet.
Teşekkür ederiz Serhan Hocam. Gayet istifade ettik. Elinize sağlık.
Teşekkürler sana hocam. Sağ olun. O zaman iyi günler diliyorum herkese.
Kesinlikle çok iyiydi. Çok teşekkür ederiz hocam. İyi günler.
Hocam görüşmek üzere.
İyi günler diliyorum.
Sağ olun hocam.